Benim yerimi mi? Benim ağaçlarımı mı yemeye çalışıyorsun? Al sana o zaman ceza. Yoksa seni mahkemeye çıkar. Seni öldürmek zorundayım. Ama mahkeme yok ki burada. Evet. Teşekkürler. Nerede bunlar? Atım. Kaçma, yok. Ben ondan uzaklaştığım için kendisi kılıyor. Ben onu. Ve sandıkta benim bağlamam gereken bir şey var. Verdiler bile. Teşekkür, çok teşekkür ediyorum size. Atlarımı. Arkadaşlar bu arada küçücük bir yanlışlık oldu. Videoyu yanlışlıkla kapattım. Evet neyse olsun. Evet neyse. Ben şimdi şu anda bir tane atım var. Atımla birlikte yürüyoruz. İnek. Hmm, evet. Evet. Neden böyle bağırdım anlamıyorum. Hayvan. Seni büyüteceğim eşek. Eşek sıpası. <laughs> Eşek, eşeğe neden eşek sıpası diyorum ki? Bu atı evcilleştirebilirim. Hmm. Bu atı evcilleştirebilirim. Onu tehdit etmek amacıyla bununla gelmeliyim ve onu öldürmek amacıyla gelmeliyim. Üzerine çık. Seni vurayım mı? Bir tane. Ben sana ne dedim? Dur bir dakika. Sen ölmek mi istiyorsun galiba? Ölmek istiyorsun. Ölmek ölmek. Ha? Ha? Ben sana kaç kere dedim? Dur seni bununla vurayım. İha iha iha. Gel buraya. Gel lan. Ben sana ne dedim? Kabul edeceksin ya da hayır. İyi kabul etti. İyi yaptın. İyi. Yoksa gerçekten seni ölürdün yani. Bu senin son görüşün olurdu, anladın mı? Bu senin dünyaya son görüşün olabilirdi. İyi kabul ettin. Sesinizi yükselteyim ya.
Hila hila. Elimde neden totem var ki? Keşke bu olsaydı. Eh. Şimdi bir askerim ve asker totem değil, kalkan giyer. Eşek sıpası. Spam, sen büyüyeceksin ve sonunda büyüyünce de konuşabileceksin. Ne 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 ne? Ağaçlarım büyüdü. Onları kesme vakti. Elma düşürsün, elma yiyelim. Elma düşürsün, elma yiyelim. Ama arkadaşlar elma düşmesi çok düşük bir ihtimal. Ya gerçekten de şanslı bir insanım ya. Yani sonra düşürür. Neyse ya. Yani çok nadir, anladınız mı? Yok, istemiyorum ya. Dırın dırın dın dın. Kapat. Eşek girmeden, bu eşek girmeden. <laughs> Neden bunu yapıyorum? Anlamadım. Arkadaşlar bu benim tohumlarımı yemeye Seni öldürürüm. Akrabam nerede? Burada, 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 burada. Dur saldırma yapayım. Ne? Bir, iki. Teşekkürler. Teşekkürler. Arkadaşlar bakın. Ve burada bir tane Minecraft nasıl oynanmaz mı? Bu nasıl? Bu imkansız. Hem de dört tane mi? Hehe, koy, koy, koy. Ver bunu. Allah Allah. Sandığa bir şey koymuş mu? Bakalım. Çekilsene oğlum. Oh, koymuş bile. Alalım şimdi bunu. Bu atamıza takalım. Olur, güzel güzel kullan. Ot. Büyüdün mü? Işık sıp. Büyüdün mü spam? Benim spam. Ne koydun? Olamaz, reklam çıktı. Arkadaşlar bakın. Bir de bu var. Bu. Bir de bu ve ve şuna bak, netherite yükseltmemi. Ne? Gitsene ya. Bunu okçulukta öğrenirim. Ve netherite. Önce örsü kullanalım bari. Örs, örs. Neredesin? Örs, örs. Örs nerede lan? Lan örs nerede? Git. Ne? Ne? Aha, örs burada. Tamam. Tamam, örsü kullanalım bari. Netherite yükseltmesi yapılıyor mu? Bakalım. Koyalım.
Nalbant şablonu. Ha, sadece isim değiştirebiliyorum size burada. Bize bize isim isim etiketi lazım. Kanka, neyse etiketi için seni üst üste koyuyoruz. Yok, üst üste koyamıyoruz. O eski dünyayı hatırladınız mı arkadaşlar? Yanlışlıkla Minecraft'ı sildim. Neden? Silmek zorundayım. Neden? E işte anladınız siz sorununu. Ya ben oraya koyuyorum. Yeni ağaç. Du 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 du. Ta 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 ta. Al sana sopayı. Ben sana dersi din, dinle demedim mi? Allah sizi belanızı versin. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bunları düzelttim gördüğünüz gibi. Ve şu anda sandığa bir şey koymuş mu? Mojang. Mojang, Mojang. Git. Git, git, git. Allah'ım yarabbim bana yardım et. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım bana yardım et. Oh, burada bir şey mi var? Hmm. Bakalım. Bunun için ne lazım? Yapamıyoruz. Neyse, nedir diyelim. Burada kitap okurum. Barabim, barabi, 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 barabim, bidebi, bidebi. Arkadaşlar geri dönüyoruz ve buraya sandığa bir şey koymuş olabilir. Gerçekten de iksirler mi? Hmm, hmm. Bu ha uzun süreli iksir. Netherite şalbanına bile gerek yok artık. Yok. Sen en sonda olmalısın. Bu da böyle, bu da böyle. Sen de burada olmalısın. Bakalım bu ne? Zehir iksiri. Bakalım ne olacak bana. Ah. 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 Ben hastalandım arkadaşlar. Ah. Bakın evet. Zehiryen hastalandı. Bak demek. Ah. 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 E. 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 A. E. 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 E.
I, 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 I. At kendisi koşuyor. At kaçtı. E, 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 ah, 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 hastalandım arkadaşlar. Ah, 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 ah. Sonunda iyileştim. At koşturmak iyileştiriyormuş. Ama görünmez kalmak iyileştirmiyor. Tara! İçinden geçeceğim. At ne yapıyorsun? Bak koyun anlamadı kim ona vuruyor. At diye. At düşünüyor. At, atın vurduğunu düşünüyor. Neyse. Sen etini yemek istiyorum. Kaç kere söylüyorum. Evet. Artık atlar da herkese saldırabilir. O da anlamadı ne oluyor bana diye. Sen derinden yararlan. Büyüdü. Büyüdü arkadaşlar. Büyüdü. Neyse. Biz bu videoyu bitirelim.